Ya Sospedia, çipiromu elime aldım. Yine dersime hazırım. E, basit bir konuyla başlıyoruz. Hemen dili anlamak bölümümüze. Nasıl diyoruz önce de? Bu. Bu çipiro. İşte e, bu şişe. To Şişe. To İ ile bitiyor. Artikeli to. To Bu şişe demek için gösterdiğim. Afto to bukalli. To aynen kalıyor. Önüne afto geliyor. Aftos, afti, afto aklınıza hişi it kullanımından gelebilir. Gender'ına göre yani bunun cinsiyetine göre bu demek için önüne ya aftos ya afti ya afto koyuyorsunuz. Şu videoda anlamış olmanız gerekiyor ki e, Yunancada bu sıfat uyumları, sonu os'ta biten şeylerin genelde bir uyumu var. Yani bu başta siz zorlayabilir ama sonradan buna alışıyorsunuz. Hatta hoşunuza bile gidiyor çünkü mesela dişi bir kelimeyle dişi bir sıfat duymak istiyorsunuz. O andras, o andras adam, o andras Aftos o Andras, aftos o Andras, bu adam, aftos o Andras, i ne çok ömürlü, aftos o Andras i ne yüksek, aftos o Andras i ne çok yüksek, yedi i çünkü Yunan, Yunanlar çok uzun, bu bir gerçek. Bir şekilde ne oluyor? Yineka, afti yineka, bu kadın, afti yineka, ma yirevi polikala, ma yirevi polikala, her gün, piyano stospititesi, ve tröme mazı. Ketrome mazi ve birlikte yiyoruz. Yeti mairevi polikala. Ego da mayirevo sto spitimu. Da mairevo. Yeti me fititis. Pieno sena estiatorio. Estiatorio. Restoran. Pieno sena estiatorio. Ketro eki. Orada yiyorum. Topedi. Çocuk. Afto topedi. Bu çocuk. Yani basit. Zaten o, i, hakimsiniz. Başına bir tek afto, afti, afto koyunca bu anlamına geliyor. Tofaito yemek, yiyecek. Afto tofaito ine polim nostimo. Nostimo lezzetli. İtalyan gibi söylüyorum. Nostimo. Afto tofaito. Anladınız bunu. Şimdi uzakta olan şeyleri gösterme mantığı da vardır ya hani yakındaysa this, uzaktaysa that, bu, şu Türkçedeki. Bunun da şeyi var. bir kelimesi var. Ekinos. Ekinos. Ekinos o adres, Şu adam. Eki ni Şu kadın. Ekinotopevi. Şu çocuk. Burada önemli olan bu belirli artikelleri unutmamanız. Soruları nasıl? Dedik ya piyos diye bir kelime var ve bu piyos kim demek. Aynı zamanda hangi de demek. Mesela soracağım bu çocuk kim? Topevi. Piyos kim demek. Ne yapıyorum? Onu değiştiriyorum. Piyo inafto topevi. Piyo inafto topevi. Veto gnorizo. Gnorizo. İnsanı tanımak. Ve tu honorizo. Ve honorizo aftotopezi. Piyo yine pedi. Kim bu çocuk? Şimdi piyos ne dedi kim demek. Ama kime refer ettiğinize göre, kim hakkında konuştuğunuza göre piyosu da değiştiriyorsunuz. Ezber diyor muyuz? Hayır. Bunu zaten bekliyoruz. Neden? Piyos sonunda os var. Bunu bir sıfatmış gibi düşünün. Sıfat değil ama soru zamiri şu an. Piyos os var sonunda. Ostan önce ne var? İ var. Hmm sıfatlarda ne oluyordu dişisi? A oluyordu. yani demek ki bu da pi olmayacak da dişi için piya olacak pios, piya, pio piya piya yine ekini yineka şu kadın kim piya inne ekini yineka afdi imitere mu? inne mia yineka. çok güzel bir kadın inne mia poliomorphineka şöyle bir durum var yine bir telaffuz şeyi bu Yunanca'da p'yi patlatmıyoruz pu <laughs> gibi patlamayacak. Pios. Pia, pio. Ben de açıkçası zaman zaman patlatıyorum. Ama bu kıları, pıları, tığları olabildiğince durdurarak dudaklarınızda ve telaffuzunuzda. Yani pios değil, pios. Daha yumuşak, çok patlamayacak. Şimdi Yunanca'da artık birkaç fiil biliyorsunuz. E ve Google Docs'ta da fiilleri umarım ezberlediniz. Fiillerin çekimine hakimsiniz. Bu fiilleri ee, düzgün kullanabilmek Kendinizi iyi ifade edebilmek için Çeşitli bağlantı kelimelerin ihtiyacınız var Şimdi Mesela kimi bağlaç Kimi bağlama sözcüğü daha doğrusu Mesela olumsuzluk Ama Bir şey bir şey bir şey ama Kimi e, bağlama kelimesi Sebep veriyor Bir şey bir şey bir şey bir şey Çünkü Ve bunların hepsinde Mesela birinci kısımda bir fiil var Çünkü'den sonra bir fiil var Zaten bildiğiniz fiilleri kullanarak bu bağlama sözcüklerini kullanarak çok çeşitli cümleler kurup kendinize her türlü kontekste kıvırabilirsiniz diye düşünüyorum. Başlayalım. K neydi K? V demek. Pinokresi kegrafene gramma. Ah ne romantik. Pinokresi kegrafene gramma. Pinokresi kegrafene pima. Şiir. Enagramma, togramma. Mektup. Topima, ma, topima. şiir. Tosavato Kiriako hafta sonu Tosavato Kiriako Vieno exo ke vlepo mi sto kinematografo ke tro seno tro kalofaito kalos kalo tro kalofaito seno stiotorio, ke perna otelia mesa bazı durumlarda bir şey olur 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 ama bir şey bir şey bir şey bir şey olur bu ama da hani hafiften bir zıtlık gibi düşünebilirsiniz. Örnek, vlepo mi eliniki tenia. Alla, den katala tipota. Den katala veno tipota. Katala veno. Katala veno. Anlamak. Hiçbir şey anlamıyorum. Yunan bir film izliyorum. Vlepo mi eliniki tenia. Alla, den katala veno tipota. Den katala veno. Anlamıyorum. Tipota hiçbir şey. Ve katala tipota. Hiçbir şey anlamıyorum. Katala venis mu? Sözlerimi anlıyor musun? Me katala venis. Beni anlıyor musun? Ohi. Ve se katala Veno, Seni anlamıyorum. Yeti. Milas grigora. Yeti milas grigora. Milao konuşmak. Milao. Bunu da kulağınız duysun diye söylüyorum bazı şeyleri. İleride hepsini tek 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 anlatacağım. Milas grigora. Otan. Dığında. Bir şey yaptığımda, İngilizce bilenler için bazen İngilizce'den örnek veriyorum. Çünkü Yunanca bir tık daha çok benziyor İngilizce'ye. When, when, when I do this, I do this. Bunu yaptığımda, işte müzik dinlediğimde çok mutlu oluyorum. Müzik dinlerken gibi bir anlamı da var. Yani zaman ekspresyonu. Ota yirizostospiti, ota piti." eve döndüğümde yirizo, dönmek. Ota yirizostospiti etimazotofayito. Ετοιμάζω το βρεδινό, ετοιμάζω το φαγητό, Το φαγητό ναι, δε γεμέκ. Ετοιμάζω, χαζελάμακ. Όταν είμαι κουρασμένο, πίνω καφέ. Κουρασμένο, Γιώργον. Γιώργον. Είμαι κουρασμένο. Αυτή η γυναίκα είναι κουρασμένη, είναι κουρασμένη. Αυτό το παιδί είναι πολύ κουρασμένο. Παίζει μπάσκετ, παίζει μπάσκετ, παίζω, μάκ. Pezi baske. Kene poli Çok yorgun. Ota ni mesitin ellada. Ota Pino uzo. Ke akuo rebetiko. Akuo rebetiko. Ota Türkiye. Tro baklava. Tro baklava. Hiç de sevmem baklavayı ama hadi şu an aklıma bu geldi. Yani otan bir şey yaptığımda when yeti yeti yetinin iki anlamı var tonlamamla belirteceğim. Yeti, yeti, yeti pinis kafe. Yeti, ya pino pada kafe. Çünkü kahvaltıda hep kahve içiyorum. Yeti, neden? Cevap da yeti ile. Yeti, çünkü. Ve vienu şu, yeti kani kriyo. Çünkü soğuk. Kani kriyo. Kani zesti, kani kriyo. Anke. Anke de çok hoş bir expression. Burada da hafif bir zıtlık var. Anke ramen demek. Çok çalışmama rağmen, çok param yok. Ee, çok yorgun olmama rağmen, seninle partiye geleceğim. Rağmen. Anke zi da Yunanistan'da yaşamasına rağmen, zo, yaşıyorum, afti zi. Anke zi da, Yunanistan'da yaşıyor olmasına rağmen, yaşamasına rağmen, Ben Milli Elinika Yunanca konuşmuyor. Anke ime turkoş, anke ime turkoş, vetro baklava, vetro pote baklava. Retro pote baklava. Asla baklava yemiyorum. Cafe mera anke imme polikurasmenos otan yirisostos piti. Ma irevo. Ma irevo. Tro kalofaito. Tro kalofaito. Pinokrasi. Grapho na pima otan Kemeta kimamme. Kemeta kimamme. Bu tür connector'ları anladık. Bu slayta dönün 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 bildiğiniz e, verb'lerle bildiğiniz fiillerle kendi cümlelerinizi kurmaya çalışın diyorum. Milan ve Milan ve Milan ve. Zo stinellada metonandromu. Bunu bir kadın diyor. Zo neydi? Yaşamak. Zo stin iellada stinellada. Zo stinellada metonandromu. Erkeğimle yani kocamla birlikte Yunanistan'da yaşıyorum. Topedimas piyenistos holio. Topedimas çocuğumuz. İyeliğe takılmayın sonra yapacağız. Topedimas piyenistos holio. Çocuğumuz okula gidiyor. Millai polika lelinika. Millai polika lelinika. millas lelinika. Fisika. Millas polika Yeti. Yeti villepis to video mu? Yeti villepis to video mu? Çünkü benim videomu görüyorsun. gün önce konuşuyorsun. Millame kala lelinika. Millao. Hatırlıyorsanız pernao da dediğim gibi. Sonu ao ile biten yani birinci kişi. Ao ile biten bir fiil. Yani diğer fiillerden çekimi daha farklı. Kulağınız dolsun olsun diye. Tophedin mas milli kai helnika. Ego ke oandrasmu. Ke oandrasmu. Diavazoume, diavazoume ala da graphoume stelinika. Da graphoume stelinika. Yunanca yazmıyoruz. Yunanca da yazmıyoruz. Bu arada Yunanca, Türkçe, telinika, taturkika bunlar çoğul söyleniyor. Diller Yunanca'da çoğu söyleniyor. Bir de kopya olsun. Ta benziyor? To. Demek ki to'nun çoğulu ta oluyor. Afdi via vajun stelinka ala ve grafun kasolu stelinka. Şimdi kocası hakkında konuşacak. O adraz mı? Kocam. İne psilos. İne psilos. Adinatos. Adinatos. Zayıf. Adinatos. Kemelahrinos. Kemelahrinos. Hepsi bakın. Os, os, os psillos, adinatos, melahrinos. Neden? Çünkü o adraz mı? Şimdi diyelim ki mesela benim karım, benim kadının, benim karım aynı anlam. Yine kamu yine psilli, psilli, melahrini, kadinati, kadinati, psilli, melahrini, kadinati. Osları iyi yaptık. Topevi. posinna topedimas, posinna topedimas. Bizim çocuğumuz nasıl? Topedimas yine psillo, Adinato ke melahrino. Ine tragudistis, ine tragudistis, şarkıcı, alatora ve dulevi. Şu an çalışmıyor. Yeti, dekseri akoma telnika tragudia. Dekseri akoma telnika tragudia. Hop hop Öğrenememişim Yunanca şarkıları hala. Hala dekseri akoma. Hala bilmiyor Yunanca şarkıları. To tragudi. Şarkı. To eliniko o. To eliniko trahuzi. Ta elinika trahuzia. Çoğul. Menume sena kenurios Spiti Yeni bir evde kalıyoruz. Kepername polikala. Çok iyi vakit geçiriyoruz. Tovravi Akşamları. Kalovrazi. Kalimera. Kalovrazi. Kalinista İyi geceler. Kalinista, Kalovrazi. İyi akşamlar. Kalimera. Tovravi Akşam. Tovrazi. Mayirevume. Mayirevume mazi. Kemeta. Kemeta. Meta sonra Vlepme mia tenia Tenia yerine film de diyebilirsiniz Vlepme <laughs> na film Film To film Mia Film Brosta potospiti Yine eklisiya ki aristera tuta tahidromio Evin önünde Brosta Apo Ne gelecek bundan sonra? Ne geliyor? Akuzatif Ne koyarsanız akuzatif de gelmesi lazım Çünkü Apo var Brosta Apo İsholi değil Tinsholi Brosta potospiti Yine ya. Kilise varmış evin önünde. O kinematografos. ine polikoda. O kinematografos. İne polikoda. Sinema çok yakın. Poli çok. Koda yakın. Brostapo, po. Koda se. Bunlardan sonra gelecek şey de akuzatif. Tospitimu. İne koda stin thalasa. İne koda stin thalasa. İ Koda stin thalasa. Meno koda stin thalasa. Esis menete koda thalasa ne Yoshi. Sizi bu zor teksti bu videodan sonra tek tek üstünden geçip kendiniz yazıp oluşturmaya davet ediyorum. Sasperin menus dual episodio. Ya